Acaba bu ay elektrik ne geldi? Acaba ne geldi? Geçen ay ne kadardı? Ya Selim abi ne düşünüyorsun ya? Gel şu ağacın orada bir bakak ya. Ah, gençken nasıl civandım. Leyla ile tanıştığım günü hiç unutmuyorum. Bebemizin ilk olduğunda kulağımı cimciriyordu. Her şey yıllar önce başladı. Göç ettik buralara. O zamanlar baksana nasıl yakışıklıyım, nasıl. Ota başladıydım, bırakamıyordum. Kötü alışkanlığım bir bu vardı. Ah ah, baksana nasıl boğuşuyordum. Koyun en güçlü maymunu bendim. Wow, Selim abi iyi dertlenmişsin sen ya. Neydi bu derdin senin bu kadar? Ayaklarıma da bak lan, manikür pedikür zamanı gelmiş. Oğlum Necmi, ne yiyorsun lan orada? He? Bizi çağırmıyorsun. Hayvan ol hayvan. Aa, Rıfat dayım sen de yaşlanmışsın be. Aa, ne kadar da acaba bu elektrik faturası? Bak hele, bak hele. Fırat, ne yalanıp duruyorsun lan? Cilve mi yapıyorsun yanındakine? He? Bak hele bak. Ne yapıyorsunuz lan kerkenezler? <laughs> Bak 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 bak. Abi geliyorlar. Abi geliyorlar abi. Abi geliyorlar abi. Oy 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 oy. Oy geliyorlar. Dur şuraya çıkayım da daha yüksekte bak. La sakin ol hayvan. Bir şey yapmayacağım. Oo Selim. Selim. Selim Selim Selim. Oo Selim. Selim. Lan nereye gitti? Oğlum şurada var ya. Bir rahat bırakmadınız. Dur geliyorum geliyorum. <laughs> Selim siz de yapamıyorlar Allah bela. Oo Rıfat dayım. Çekilin. Oğlum çok içmişim, ayakta duramıyorum. Çekil şu daldan dala vay. Yaklaştır şunu, yaklaş he. He tutayım. Baba beni bırak, ben gideceğim. Baba bırak, oyun oynamak istiyorum. Ben de gideyim baba ya. Baba uyan baba ya. Vay vay. Koşun. Hop. Necmi. Neredesin lan? Necmi. Necmi. Ay ay. Bir cigara tüttüreyim şurada, sağa sola bakayım bakayım. Var mı kimse? Lan şu borcumu öde hayvan oğlu hayvan. Versene paramı. Ver lan şu cebinde gördüm ver. Isırırım bak dur vallahi şimdi. Geç şu yanda oyna. Yandım yandım. Oo fındıkçı. Dur şu otu sarayım da kimse yokken içeyim aşağı şöyle bir bakayım bir. Heh. Aha geliyorlar. Neyse bırak şöyle. <laughs>